yirmi altıncı Sohbet. Halinden insanlara şikayetçi olmamak. Bu konuşma Ribât'ta yapıldı. Konuşma tarihi Hicrî yirmi Zilhicce beş yüz kırk beş, Miladi yirmi Zilhicce bin yüz ellidir. Bu sohbette başa gelen musibet ve sıkıntıları gizlemenin mükafatları nelerdir? Halinden insanlara şikayetçi olmamak insana neler sağlar? Nefisle arkadaşlık ne zaman mümkün olabilir? Dünyaya karşı hırslı olmamak ve edep sahibi olmanın faydaları nelerdir? Niyeti düzeltmeden yapılan amellerin bir yararı olur mu? Dünya ve ahirette kurtuluş için kimlerden uzak durmalı, kimlere yakınlaşmalıyız? Tasavvuf erbabının alametleri nelerdir? Konuları işlenmiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den şöyle rivayet edilir. Musibetleri saklamak, arş hazinelerinden birine sahip olmak kadar büyüktür. Ey halka dert yanan ve hakkı halka şikayet eden! Onlara yaptığın bu şikayet sana ne gibi bir fayda sağlar? Onlar sana fayda sağlayamazlar. Onlar kendi başlarına kimseye zarar da veremezler. Onlara itimat ederken hak kapısına ortak etmiş olursun. Onlar seni hak kapısından uzak kılar. Hakkın gazabına bu yüzden çarpılırsın. Mevla'dan kalbine şerrin inmesine sebep olurlar. Ey bilgi iddiasında olan, bütün halinle cehaleti aramaktasın. Dünyanı Rabbinden gayrı kimselerden istemektesin. Sıkıntı içine düştüğün zaman halka koşmakla eline ne girer ki? Yazık sana, şu saldırıcı av hayvanı öğrendiğini yapıyor. Avını kimseye vermiyor, kendisi de yemiyor. Onun adeti bulduğunu kapıp yemektir. Tabii hallerini bir yana atarak öğrendiği şeyin gereğini yapmaya çalışıyor. Av kuşları da aynı şeyi yapmakta. Nefsin öğrenmeye daha layıktır. Vahşi hayvanlar güzel terbiye edilirken bir insan cevheri iradeyle nasıl yola getirilemez? Ona bir şey öğret, fehmini aç, anlayış kabiliyetini geliştir, dinini yiyip bitirmesine mani ol. Hak Teâlâ'nın emanet ettiği şeye ihanet etmesin. İman sahibi için din, manevi varlığına et ve kan sayılır. Nefsini iyi terbiye etmeyenin ona bir şey teslim etmesi doğru olmaz. Her şeyi öğrettiğin zaman istediğini teslim et. Anlayışına ve kavrayışına güvendiğin zaman ona her varını bırakabilirsin. Yine de kontrol etmen yerinde olur, unutma. Her gittiğin yerde seninle olur. Alim ve halim olan Allah tarafından gönderilene razı olur. Onun için buğday içiyle arpa kepeğinin farkı yoktur.
Nefsi için hiçbir haz almaz, hırsla yemek yemez, aç kalır, susuz bekler, yine kimseden bir şey ummaz. Daima iyi işler ve hakka kulluk için kendini atar. Tabii olan kötü dileklerini unutur, cömert olur, gönlünü dünyaya kaptırmaz, öbür aleme hasret çeker. Az zaman böyle gider, sonra öbür alemi de bırakır. Mevla'ya koşar, ona sırrıyla varmak ister. Kalbi de alır, Hak Teâlâ'nın kapısına gider. Artık geçmiş hüküm kendini gösterir ve o hüküm dile gelir. Şöyle der: Ey yemeyen ve içmeyen! Burada ye ve iç. Aklı başında olan hasta yalnız doktorun verdiğini yer ve tavsiye ettiği ilacı alır. Onun terbiyesinde ve gösterdiği yolda kendini tedavi eder. Gerek doktorun yanında gerekse olmadığı zaman nefsinin isteklerine kapılmaz. Ey hırsa kapılan! O yiyecek ki sana yazılmış, senden başka kim yiyebilir? O elbise ve o binekle alacağın o kadar sana yazılmış ise, senden başka onu kim alabilir? Hırsı bırak, acele etme. Bu cehalet niye? Sebatlı halin yok, aklın ermiyor, Allah'ın vaadine inanmıyorsun. Ey muhtelif işlerde çalışan zat! Zengin salih birine iş gördüğün zaman ücret bekleme, edebini bozma. Sen edebini bozmadan terbiyeni muhafaza edersen, daha iyisini, daha güzelini ve daha fazlasını bulursun. O zengin ve cömert olan, sende hırs ve bir talep görmediği zaman, birlikte çalıştığın arkadaşlarından ayırır ve seni hepsinden üstün tutar, her türlü rahatını temin eder. Hak Teâlâ itiraz edenleri sahip olmaz. Her işte nifak çıkarmakta olanlara bakmaz. Onun sahip olduğu ve baktığı kimseler, edepli ve itiraz bilmeyen kimselerdir. İçi sakin dışı hoş olanlar, Hak Teâlâ ile sohbetini devam ettirir. Gelmekte olan hadiselere boyun eğenin ilahi alemde sohbeti devam eder. Allah'ı tam bilen ve ona irfan duygusu besleyen her an onunla olur. Başka sevdiği yoktur. Ona uyar, ondan dirlik alır, başkalarına karşı duygularını öldürür. İrfan sahipleri hep Allah'ın zatıyla olmaktadırlar. Sıfat ve isim tecellilerinin zuhuru olan geçici şeylere uymazlar. Ey evlat! Konuştuğun zaman iyi niyetle konuş. Sustuğun zaman kalbinde iyi duygu besle. Niyeti amelden önce bilmeyen adamın yaptığı işler eksiktir. Sen susmuş olsan ya da konuşsan da yine de günah işlemiş olursun. Çünkü niyetin bozuk. Söz etmen ve sessiz durman peygamberin sünnetini uymuyor. Bir hal değişikliğinde ve rızık darlığında hemen Hakk'a karşı haliniz değişiyor. Hele gelecek bir şeyin ipi kopup kırılır verse hemen küfür yolunu tutuyorsunuz. Dünyada hemen hemen her şey ölçülü ve muayyendir. Sana bir nimet gelirse diğer kimsenin elinden çıkmış sayılır. Bir günde senden alınır, başkasına verilir. Ne hepsi senin olur, ne de daima bir şahsın elinde kalır.
Kendinizi hükümdar gibi görüyorsunuz. Allah sanki sizin keyfinize göre hareket edecek. Niçin yaptın, şunu yapma, bunu yap gibi emirler vereceksiniz ona, öyle mi? Haşa! Ey Ademoğlu! Sen kimsin? Ne değerin var? Kokunmuş bir sudan yaratıldın. Halini düşün. Rabbine tevazu göster. Ona karşı boynu eğik ol. Takva sahibi ol. Aksi halde kerim olman kamil olmaz. Allah katında güzelliğin kaybolur. Salih kullar da takvan olmazsa senden hoşlanmazlar. Dünya böyledir. Hep hikmet doludur. Ahiret daha başka olur. Kudret alemi orada başlar. Ey cemaat! Sizi terbiye edecek zatlar lazım. Siz Hakk'a vekalet etmektesiniz. Bundan haberiniz var mı? Akıllı olunuz, kalp gözlerinizi açınız, bulunduğunuz makamı idrak ediniz. Her haliniz ölçülü olsun. Mesela evinde bir topluluk bulunan önce söze başlamasın. Söz edecek olursa çoğu cevap mahiyetinde olsun. Boş şeylerden konuşmaktan çekinsin. Tevhid ilmini edinmek farz, helal bulup yemek farz, Allah için yapılan işlere karşılık beklememek farzdır. İçi dışına uymayan fasık kişilerle olma, salih ve düzenli iş edenlere koş. Karışık bir durumda olursan, salihle nifaklı kişiyi ayırt edemeyecek hale düşersen Allah'a yalvar. Oturduğun yerden hemen kalk. Gece olsa daha iyi olur. İki rekat namaz kıl, sonra yalvar. Ya Rabbi, kulların arasında olan salih kişileri bana buldur. Sana varmama delil olanı bana göster. Manevi sofrandan yememe vesile ver. Manevi susuzluğumu sonsuz denizinden kandıracak zatı bana bildir. O zat gözlerimi yakınlık nurunla sürmelesin. Taklitçi olmayarak ayan beyan nurunu gördüreni bana haber ver. Allah yoluna canlarıyla girmiş olanlar Allah'ın fazlından yer ve ülfet şarabını içerler. Hakkın yakınlığı kapısında hazır dururlar. Yalnız haberle yetinmezler. Çalışır, çabalar, sabırlı olarak sefere çıkar, her şeyi olduğu gibi görürler. Yaratılmışları geçer, ötelerin ötesine varırlar. Rablerine vasıl oldukları zaman edep, ilim ve hikmet öğrenirler. Çeşitli bilgilere vakıf olurlar. Yerde ve gökte Mevla'dan gayrı bir şey olmadığını o demde öğrenirler. Veren, vermeyen, hareket ettiren ve sakin kılan ondan başkası değildir. Takdir eden ve hüküm veren O'dur. Aziz eden ve zelil bırakan, bir şeyi diğerine sataştıran ve uysal kılan da yine O'dur. Bu hale erince o büyükler her şeyi kolay anlarlar. Çünkü kalp gözüyle hak katında olanları görürler. Dış gözlerini de o yola vermeye çalışırlar. Dünya onların yanında hiç kalır, mülkünü görmezler bile. Ne bir ölçüye vururlar ne de tartmaya kalkışırlar. Ey cemaat! Takvayı terk ettiniz. Bu halinizden hemen dönünüz. Takva gönülleri şifa verir. Onu terk, ruhu hasta eder. Kendinizi tevbe etmeye alıştırınız. Tevbe ilaçtır, günahlar ise mikrop çıkarır.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir gün ashabına şöyle hitap etti. Ayık olunuz, size hastalığınızı ve onun şifasını öğreteceğim. İster misiniz? Ashab, evet, evet dediler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz devamla buyurdular ki, hastalığınız günah sebebiyle gelir. Ona şifa olan da tevbedir. Tevbe imanın ayrılmaz eşidir. Zikir meclislerine devam etmek ve Hakk'a itaatkar olmak iman hastalıklarına şifa olur. İman diliyle tevbe ediniz, felahı bulursunuz. Tevhid ve ihlas diliyle konuşunuz, size felah gelir. Allahu Teala tarafından bir afet geldiği zaman imanla kendinizi müdafaa ediniz, İman elinizde bir silah olsun. Allah'ım, onlara gösterdiğini bize de göster. Dünyada iyilik ver, ahirette iyilik ver ve bizi ateş azabından koru. Amin.